salonu buyurun. E, merhaba, sipariş verecektim. Evet. İstakoz var mı? Yok, lahmacun, et, şiş, şiş, köfte, tavuk, şiş ve döner var. E, e, tamam, ben o zaman diyeceğim. Lezzet Kebap salonu buyurun. E, i̇yi günler. E, i̇yi günler. E, saat kaç? E, bir var. Teşekkürler. <laughs> Lezzet Kebap salonu buyurun. İyi günler, bir şey soracaktım. Buyurun. Şimdi sizden bir köfte istesem. Ama köfte beni istemesin. Bu köfteyi zorla bana getirir misiniz yoksa köftenin düşüncesine saygı gösterir misiniz? Ya ne diyorduk kardeşim ya? Arama artık orayı. Polise vereceğim sen. Bak numara çıktı telefon. <laughs> telefon kulübesinden <de> arıyorum ben. Lezzet <laughs> <laughs> kebap buyurun. İyi günler. İyi günler ne arzu etmiştiniz? Sipariş veriyorum. Beş dakikaya hazır olursa ben kendim gelip alacağım. Olur mu? efendim siparişinizi alayım. E, paket olacak. E, bir orta kahve dört dakikaya oradayım. Yine mi sen? Allah'ım sabırı bana. Ya burayı araba bir daha ya. Bak kim daha diyor polisi? Lütfen <laughs> Kabak buyurun. Alo. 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 Sesim gelmiyor mu efendim? Geliyor. Niye konuşmuyorsunuz beyefendi o zaman? Alo değişiniz gerçekten dikkatimi çekti. Şiir albümü yapmayı düşünüyor musunuz? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Sedat Kabağ'a iyi günler. İyi günler. Ee, Zerif Bey'in bana var mı acaba? Efendim? Zerif Bey'in hırsız bana var mı? He? Zıt Erenköy. Ya kardeşim bakıp uzanmadın mı sen buraya aramaktan? Çattık ya. Sedat Kabağ'a iyi günler. Merhaba. Merhaba. Siparişiniz vardı. Ne siparişi? Az önce aradınız ya. Bilmiyorum. Arkadaşlar mı aradı? Neydi acaba? Kebap sipariş etmişsiniz siz. Ne kebabı ya? Burası zaten kebap salonu. Biliyorum ama bizim kebaplar daha güzel. Gene mi sen? Allah'ım ya Rabbim. Seni bir yakalarsam doğduğuna pişman edeceğim. Yakalayamazsın, yakalayamazsın, yakalayamazsın. Lezzet kebap salonu buyurun. Merhaba sipariş verecektim ama tereddütteyim. Neden beyefendi? Ben temizliğe ve titizliğe çok önem veriyorum. Ee, bana hijyen kurallarına uyduğunuzu elinizi vicdanınıza koyup söyleyebilir misiniz? Evet beyefendi ne demek? lezzet kebap olarak e, hijyeni hayat tarzı olarak benimsemişizdir. Vicdanen bunu size rahat rahat söyleyebilirim. E söyleyin o zaman. Neyi beyefendi? Vicdanen rahat olduğunuzu. Söyledim mi beyefendi? Hayır söyleyebilirim dediniz. Allah'ım ya Rabbim yine mi sensin kardeşim? Yine bak polise bildirdim seni en yakın zamanda yakalatacağım seni. Lezzet kebap buyurun. Neler var orada? Her şey tavuk şiş köfte lahmacun döner. Tamam o zaman bana lahmacunu telefona ver. Ya Allah'ım ya! Alo, iyi günler, nasılsın? Kolay gelsin. Sağ olun, nasıl yardımcı olabilirim? Ee, bir su siparişi vermek istiyorum. Buyurun efendim, adresinizi alabilir miyim? Tabi Seyit Nizam Caddesi. Evet. Gir Sokak. Evet. No. 7. Evet. Mardin Nusaybin. Yine bir servis yapıyoruz. İstanbul dışı yok. Mardin'e servisiniz yok mu? Kardeşim kapat mısın ya. Yok yani kargo ile gönderme şansınız yok mu? Alt tarafı tüm milyonluk şey orada da alabilirsiniz onu. Bize kafa yapmayın ya. ya e ben İstanbul'dan istiyorum. İstanbul'dan istiyorsan gelip kendin alırsın kardeşim. Kapat telefonu. Manyak mısın? Alo iyi günler Aytu buyurun. Kolay gelsin. Sağ olasın. Ee, İSKİ'den arıyorum ben. Evet e, ee, ödenmemiş bir adet faturanız var. İş yerinizdeki bütün damacanaların suyunu kesiyorum. Evet, sen evet, bir sınav geçme işim var ya. Kapat sonra görüşürüz. Arkadaşım ben İSKİ'den arıyorum. Lan Mehmet kapat bak küfür edin. <laughs> Alo iyi günler buyurun Aysu. Kolay gelsin. Sağ olun nasıl yardımcı olabilirim? Ya arkadaşım evde banyo yapıyordum da sular kesildi. Bana oradan bir 20 damacana su göndersen ama sıcak olsa olur mu? Ya kardeşim bak yemin ediyorum bak dün de aradık çok sinirlendim. Bak yemin ediyorum var ya çok kötü küfür, küfür edeceğim. Kalbimi kıracağım. Arama arkadaşım. bir daha böyle manyak mısın oğlum ya? <laughs> Alo iyi günler Aysu buyurun. Kolay gelsin. Sağ olun. Ya arkadaşım az önce bir espri yaptım da kızdın mı bana? Ya kardeşim gene misin? Evet kızdım ya. Ee, o zaman kızdıysan üstüne bir damacana su iç. Ya Allah belanı versin. Ben aramam sana ya. <laughs> Alo iyi günler Aysu buyurun. Kolay gelsin. E, sağ olun. Ee, arkadaşım ya bir su istiyorum ama. Evet. Ee, ben Taksim helasındayım da burada sular kesildi mahsur kaldım. Bir zahmet bir damacana su gönderir misiniz? Ya kardeşim bak şimdi bana bak. Beni dinliyor musun? Dinliyorum. Bak bu kaçıncı oldu sen arıyorsun dün de aradın olacak gün de aradın. Benim halimden canımı sıkıyorsun oraya gelsem o, damacana var ya seni. Yani adam hasretme geri zekalımız onu sen ya. Ben ne? Oldum, ne, mı? ne bağırıyorsun ne kardeşim? Edin. Ne bağırıyorsun? Su istiyorum. Lan insan mısın sen ya? İnsanım, su istiyorum. Tuvalette kaldım. Ne olacak ya? İnsan öldü mü ya? <laughs> Kapat lan telefonu. Alo, iyi günler. Ayusu buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim? Kolay gelsin. Sağ olun efendim, buyurun. Arkadaşım, ben bir damacana su istiyorum ama kutsal damacana olacak. Mümkün mü? Arkadaşım, ben sana bir şey diyebilir miyim? Söyle. Senin Allah belanı versin, tamam mı? Geri zekalı adam. Senin Allah belanı versin bağırma lan milletin içinde. Oğlum manyak mısın sen? Çocuk musun oğlum ne? İşin gücü yok mu oğlum senin ya. Kapat, kapat telefonu. Pis sucuk. hadi lan manyak edin. <laughs> İyi günler buyurun Aysu. Alo. Alo. Kolay gelsin. Sağ olun. E ee, orası sucu mu? Evet efendim buyurun. E ee, tamam teşekkür ederim. Lan geri zekalı mısın? Gene mi sen ya manyak ya? Buyurun nasıl yardımcı olabilirim? Alo. Alo. Ya kardeşim kolay gelsin. Sağ ol efendim. Benim ciğerim yanıyor, içim yanıyor, bana su gönder. Kardeşim, bak canım kardeşim benim. Yanıyorum, Hı? yanıyorum. Gene güzel. Ne? Manyak sen? Yok içim yanıyor, yanıyor. O, bana bak sen hiç çıkmadın buraya aramaktan. Yok içim yanıyor içim. Geber oğlum ya geber geber. İçim. Ne yapacağım kardeşim? Bir tane patronum iste bir tane. Ver patronu ver. Kimsin sen burada? İki günden beri berabersin. Patronum kurban olayım. İçim yanıyor. Su gönder bana. Patronum ne oluyor ya? Yanıyorum. Cehennemde yanıyorum. Yanıyorum <laughs> ya. Ateşim var. Ateşim var. Söndürün ateşimi. <laughs> Alo. iyi günler Aysu. Buyurun. Susadım çeşmeye. Varmaz olaydım. Oğlum. <laughs> oh. Versin, yüzü galiba, öküz. Susadım çeşmeye Yalmaz ya, ya. olaydı ya. Kardeşim sen insan mısın ya? <laughs> Elinden bir tas su İçmez olaydı Kardeşim bana bak Sen su içince mi sarhoş oldun? Manyak mısın oğlum sen güzel bir şey içmesen lan Bağırma lan milletin içinde Bağırma, Nasıl bağırma? Ya, Yerim lan senin gibi sucuğu Kapat telefonu Kovdum. Öyleyse, kovdum, ulan sen bir işte. bir Ko kovdum ulan seni işte. kovdum ulan seni. Pis sucuk. Ben geri zekalı. Sen kimi kovuyorsun? Bak oğlum suyunu çıkartma muhabbetin. <laughs>